Sosyal medyada kullanılan filtreler tek tip güzellik algısı yarattı. Bu yüzden özgüvenini yitiren gençler doğal halleriyle fotoğraf paylaşmaz oldu. Sosyal medyadan kaynaklanan psikolojik sorunlar giderek yaygınlaşıyor.
Sosyal medya hayatımızı ele geçirdi. Fotoğraflarda kullanılan filtreler kullanıcıların özgüvenini yerle bir etti. İçtiğimiz kahveden izlediğimiz filme kadar sosyal medyada paylaşmaya başladık. Paylaşım siteleri hayatımızın merkezine yerleşirken bazı güzellik algıları da oluşturdu. Anlık çekilip paylaşılan fotoğraflar bile kişiyi özgünlüğünden uzaklaştıran filtrelerle çekilmeye başladı. Siz filtre efekt kullanır mısınız?
Tabii ki.
Niçin kullanıyoruz bu filtreleri, efektleri?
Kendim öyle daha güzel gördüğüm için diyebiliriz.
Daha güzel çıkıyor.
Yani daha güzel, daha bakımlı.
Ben efekt kullanıyorum genelde.
Niçin kullanıyoruz bunları?
Daha iyi hissediyorum efekt kullandığım zaman.
Daha güzel gözükmek için bir nevi makyaj gibi.
Sosyal medyada gittikçe yaygınlaşan fotoğraf çılgınlığının bu boyutunu görmek için Galata Kulesi'nin dibine gelmeniz yeterli. Hemen burada arkadaşları görüyoruz. Merhabalar.
Aa, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
E, fotoğraf çekiniyoruz, geziyoruz.
Sosyal medyada paylaşılıyor mu?
Ee, bazen evet.
Bazen paylaşıyorsunuz. Peki fotoğraflarını filtreli, efektli paylaşanlardan mısınız yoksa doğallıktan yana mısınız?
İkisi de oluyor. <laughs>
Niçin filtreli paylaşıyoruz fotoğrafları?
Öyle daha güzel geliyor galiba bize.
Kendinizi daha mı iyi hissediyorsunuz?
Olabilir. <laughs>
Özellikle gençler sosyal medya paylaşımlarını kendilerine olduklarından farklı ve inandırılana göre daha güzel gösteren filtre ve efektlerle paylaşıyor. Ancak tehlike büyük. Çünkü filtre ve efektler özgüveni zedeliyor.
Güzellik algısı değişti çok fazla. Bence ondan dolayı. Daha Aynen, kadınlar daha böyle dudak dolgusu, böyle dolguya daha çok düştü ondan dolayı bence.
Aynı olmaya.
Ama bence gerek yok, doğal halleri daha güzel yani herkesin.
Filtrelerle oluşturulan güzellik algısı gençlerin estetik ameliyat talebini de arttırdı. Kullanıcılar bıçak altına yatıp efektli hallerine dönüşmeye çalışıyor. O filtrelerde görünen kişi gibi olmak ister miydiniz?
İsterdim. Efekt kullandığımda daha güzel olduğunu düşündüğüm için ve efektsiz e, istediğim gibi olmadığı için.
Genelde kendi özümü seven bir insanımdır. Sadece sosyal medya için öyle paylaşırım yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.